Merhaba, Bilim Gündemi'ne hoş geldiniz. Ben Saygı Ünlü. Bugünkü konuğumuz Doğuş Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erkut Altındağ. Kendisiyle yüksek öğretimde akreditasyonu ve kaliteyi konuşacağız. Erkut Hocam hoş geldiniz Bilim Gündemi'ne.
Hoş bulduk.
Bugün sizle aslında çok da konuşulmayan yüksek öğretimde akreditasyon meselesini konuşalım istiyorum. Yani yüksek öğretim akreditasyon nedir? Ne işe yarıyor? Öğrenciler bunun farkında mı? Kurumların çalışmaları ne düzeyde? Dilerseniz akreditasyon nedirle girelim mevzuya.
Tabii ki öncelikle Saygı Bey çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Çok mutluyum. Akreditasyon aslında bir yükseköğretim kurumunun eğitim faaliyetlerini ve benzer faaliyetleri belli bir seviyede, belli bir kalitede yaptığını kanıtı.
Evet.
Tabii aslında kendi içerisinde ikiye ayırabiliriz. Bir kurumsal akreditasyon var, bir de program akreditasyonu. Bu ikisi birbirine ayırmak lazım. Örneğin kurumsal akreditasyon dediğimiz olay, bir üniversitenin sistemlerinin, kalite sistemlerinin uluslararası standartlara uyması, ulusal yeterlilikleri karşılaması ve bunu sürdürülebilir hale getirmesi, şeffaf hale getirmesi.
Hı hı.
Bir de bir alt kırılım olarak program akreditasyonları var. Bunlar da işte bölümler, fakülteler, yüksek okullar başvurdukları programları ulusal ve uluslararası düzeyde belli niteliklere sahip olduklarını kanıtlayabiliyorlar.
Hı
Hani en genel tanımıyla bu şekilde ifade edebiliriz efendim.
hı. Şeyden de bahsedeyim. Kurumsal akreditasyonu kim yapıyor Türkiye'de? Tabii ki YÖKAK yapıyor. YÖKAK'ın kontrolünde.
Doğru, doğru.
Şeylerden bahsedelim. Peki bu program akreditasyonlarını kimler yapıyor?
Şimdi bu konuda aslında çok seçenek var ve giderek de sayısı artıyor. Hem ülkemiz içerisinde, yani Türkiye içerisinde çeşitli akreditasyon kurumları ve dernekleri mevcut.
Hı hı.
Hem de eğer uluslararası piyasada veya uluslararası anlamda bir çalışma yapmak istiyorsanız Amerika, Avrupa, Almanya merkezli birçok firmayla anlaşabilirsiniz.
Hı hı.
Bunların temel yaptıkları şey aslında aynı. Geliyorlar, incelemeler yapıyorlar. Ders izlenceleri, ders yapıları, öğrenim çıktıları, bunların uluslararası standartlara ne kadar uygun hale olduğu ve bunu üniversite tarafından ne kadar devam ettirilebildiği.
Hı hı.
Bunun kontrolünü yaptıktan sonra eğer o uluslararası standartları okul ve program karşılıyorsa programa bir akreditasyon veriliyor. Tabii bunların süresi 3 yılda 8 sene arasında farklı zamanlarda değişebiliyor.
Şimdi ulusallardan biraz bahsedelim. Yani bildiğim ben bildiklerimi söyleyeyim. Mesela FEDEK var. Fen Edebiyat Fakültelerinin akreditasyonunu gerçekleştiriyor.
Doğru, doğru,
Yine iktisadi idare bilimler için, iktisadi bilimler için sanıyorum STAR akreditasyon kurumu var.
doğru.
Yerlilerden bahsediyorum. İletişim fakültelerini İLEDAK yapıyor.
Mühendislik fakülteleri için MÜDEK mevcut.
MÜDEK var.
TURAK var, turizm çalışmalarında yardımcı oluyor.
TURAK, turizm için TURAK var. MÜDEK hatta uluslararası ABET, Amerikan ABET'inde Türkiye'deki temsilcisi pozisyonunda artık.
Ve çok da ciddi önemli çalışmalara da imza atıyorlar bu kurumlar.
Peki,
Onu da belirtelim.
evet tabii ki, tabii ki.
Yani hani bu bir ulusal bir gurur bir aynı zamanda. Ve şunu da gösteriyor bize. Şimdi biliyorsunuz YÖK bir açıklama yaptı. 2027 yılı itibariyle akreditasyonu olmayan bölümlere yüksek lisans ve doktora programı açılmayacak.
Evet.
Bu aslında çok net bir mesaj.
Evet.
Yükseköğretim Kurumu üniversitelerden şunu istiyor. Programlarınızı uluslararası niteliklere hazır hale getirin. Kaliteyi yükseltin, gerekeni yapın. Biz de size her türlü program açılışı onayını verelim diyor.
Bu şu anlama gelmiyor. Hani ben buraya daha sonra gelecektim ama hani Türkiye'de daha çok daha kalite sisteminin daha oturmadığının aslında bir göstergesi bu.
Buyurun, estağfurullah.
Yani çünkü YÖK üniversiteler aslında şunu diyor, yani bakın yapmazsanız bunu bunu yapamazsınız diye, yani bu aslında Türkiye'de de bir kurumsal kalitenin daha oturmadığını birazcık da üniversiteler yükseköğretimde açıklar bir aslında şey.
Saygı Bey, katılıyorum.
Yani
Şu açıdan da bakabiliriz.
akreditasyon kültürü daha doğrusu.
Kesinlikle oturmadı.
Kültürün olmadığından.
Tabii bunun birkaç sebebi var. Ben çok kısaca özetlemek isterim bu sebepleri. Bir defa YÖK'ün böyle bir hedef koyması bir zorunluluk hissiyatı doğurduğu için iyi oldu. Çünkü bu akreditasyonda isteğe bağlıydı.
Evet.
Ve isteğe bağlı olduğu için birkaç üniversite dışında bunlar çok önemsenmiyordu.
Evet. Evet.
Fakat şimdi bir mecburiyet haline geldi ve zaten olması gereken bir şey. Şimdi üniversitenin yaşadığı en temel sorun şu. Bu kalite süreçleri tabii ki akademik tarafta da çalışmalar oluyor ama üniversitelerdeki kalite birimleri tarafından ve idari kadrolar tarafından çok yakın takip edilmesi gereken bir süreç. Ve normalde bir üniversitenin, açık söylemek gerekirse, çok samimiyetle söylüyorum, bu kalite olaylarına bir 9-10 kişilik personel ayırması lazım.
Hı hı.
Şimdi bu çok ülkemizde çok geçerli ve mümkün olabilecek bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani bir kalite departmanında ortalamaları söylüyorum, 2-3 kişi çalışabiliyor üniversitelerde. Bunun 9-10 kişiye çıkması şu anda yakın zaman çok mümkün gözükmese de fakülteler ve yüksek okulların destek vermesi gerekiyor.
Evet.
Bir defa bu bir sınırlık, ciddi bir kısıt üniversiteler açısından.
Evet.
Belki yakın zamanda üniversite kalite departmanlarını tekrar bir elden geçirebilirler. Bir ikinci kısıttan daha bahsedeyim. Birçok üniversitenin hala bir veri merkezi yok.
Hı.
Bir dijital dönüşüm ofisi yok. Bir verileri toplayabileceği, tek elde alabileceği, bir big data elde edebileceği bir merkez yok.
Hı hı.
Erol Özvar, Profesör Doktor Erol Özvar, Sayın YÖK Başkanımız geçen sene şunu vurguladı.
YÖK Başkanı.
Artık tüm üniversitelerde dijital dönüşüm ofisi olmalı. Veri merkezleri kurulmalı. Bundan dolayı çok ciddi anlamda, olumlu anlamda üniversitede bu konuda çeşitli telkinler de iletildi. Bundan sonra sürecin biraz daha hızlı ilerleyeceğini düşünüyoruz.
Şimdi bunlar olmadığından tabii ki iş yükü olarak görülüyor zaten kurumlarda da. Personel sayısı da az olduğu için dediğiniz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Zaten şöyle bir verilerden de biraz gidelim isterseniz. Şu anda mevcut mesela 209 tane üniversite var. Yani son rakam diye güncel <laughs> olduğunu bilmiyorum.
Bugün saat evet, saat 11 sularında evet.
Yani evet, yani öyle olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi şöyle bir bilgi var. Yine YÖK'ün istatistikleri. Sadece bir programı akredite olan üniversite sayısı 108. Yani şu anda Türkiye'de 101 üniversitenin hiçbir akreditasyonu yok.
Evet.
Yani bu hem programdan bahsediyorum bunu hem YÖK akreditasyonundan bahsediyorum. Peki süreçten bahsettik. Sürecin zorluğundan, işte YÖK'ün aldığı karardan, uluslararası şeylerden, akreditasyon kurumlarından fark ettik. Peki bu ulusal ve uluslararası akreditasyon kurumlarının birbirinden farkı ne? Yani ulusal bir kurumun akredite etmiş bir programla uluslararası bir kurumun akredite ettiği program arasındaki fark ne?
Şimdi temel mekanizmaları, kontrol mekanizmaları aslında aynı.
Benzer disiplinlerle yapılıyor.
Benzer disiplinlerle. Yani temelde baktığınız zaman gelip kontrol ettiklerinde şuna bakıyorlar. Eğitimin çıktıları nedir? Bir öğrenci eğitime başladığı an itibariyle mezun olana kadar hangi artı değerleri kendine katabiliyor? Okuldaki süreçlerde her şey tanımlı mı, resmi mi?
Hı hı.
Yani birinci sınıftan dördüncü sınıfın sonuna kadar bir öğrenci kendi yol haritasını çizebiliyor mu? İstediği dersleri seçebiliyor mu? Mesela çok ilginç bir detay vereyim ben size Saygın Bey sorduğunuz için. Son dönemlerde özellikle uluslararası akreditasyon kuruluşları bu ILO adını verdiğimiz bu International Labour Organization, yani Uluslararası Çalışma Örgütü olarak da geçiyor. Haftalık 45 saatlik bir iş yükü kuralı var.
Hı hı.
Buna çok dikkat etmeye başladılar. Yani öğrencilerin bu AKTS hesaplamalarında, Avrupa Kredi Transfer Sistemi hesaplamalarında 45 AKTS geçmemelerini, yani aşırı yüklenmemelerini istiyorlar.
Kredi hesabı, evet. Hı.
Mesela eğer AKTS olarak olağan dışı bir aktivite görürlerse programı akredite etmiyorlar. Çünkü bazı okullar sıkıştırılmış programlar veriyor.
Hı hı.
Özellikle akreditasyon süreçlerini yetiştirmek için. Az önce verdiğiniz bilgi çok önemliydi. Bakın ne kadar çok sayıda üniversitenin henüz hiçbir akreditasyon sürecine girmediğini söylediniz.
Evet.
Şimdi şu olacak.
Korkulan şey şu. Çok kısa bir zaman kaldı 2027'ye.
Evet.
Yani önümüzde 1,5 yıllık bir zaman dilimi var.
Ve bu başvuru sonrası süreç de çok kısa değil.
Kesinlikle öyle. Bir denetim süreci gerekiyor.
Karar süreci de kısa değil. Evet.
Peki tüm üniversitelerin ulusal mekanizmalara başvurduğunda onları kitleme durumu olursa, yani böyle bir yoğunluğu şu anda ulusal kurumlar kaldıramaz.
Kesinlikle kaldıramaz.
İşte burada YÖK de bazı alternatif planlar üzerinde çalışıyor. Hatta hani kulis bilgilerine göre belki 2027'nin bir sene geciktirilmesi, ertelenmesi ihtimali söz konusu. Tabii ki bunlar hani varsayım.
Hı hı.
Kulağımıza gelen şeyler. Fakat günün sonunda mutlaka uluslararası kuruluşlar çalışmak zorundayız. Çünkü ulusal anlamda içeride bir yoğunluk olacak.
Kesinlikle.
Hatta belki önümüzdeki sene bir kaos ortamı olacak. Bunun olmaması için ülke dışından da akreditasyon merkezleri çalışmamız lazım.
Evet, kesinlikle. Sürecin zorluğundan da bahsettik. Peki öğrenciler farkında mı? Sizin gördüğünüz ne?
Hı.
Ya çünkü hani ben kendi gördüğümü söyleyeyim. Bu arada neden hani akreditasyonla ilgili konuşuyorum bu kadar rahat, onu da hani biraz ifade edeyim. <laughs> Çünkü yani ben de uluslararası bir akreditasyon kurumunun saha denetçisiyim yani.
Tabii.
Türkiye'de değil ama Türkiye dışındaki üniversitelerin denetlenmesi sürecine dahil edilmiş aktif bir denetçiyim ve akreditörüm.
Evet. Evet.
Şimdi burada öğrenciler ne kadar farkında bu hikayenin? Yani çünkü bunu üniversiteler elde ettiklerinde bu akreditasyonu, bu belgeyi, bu belgelendirmeye sahip olduğunda bunu sosyal medya hesaplarından, işte web sitesinden duyuruyor, işte müjdeliyor açıkçası. Çünkü zor bir süreç.
Doğru.
Kolay elde edilmiyor.
Doğru.
Ne yapıyor?
Maliyetli bir süreç.
Maliyetli de bir süreç. Arkasından ne yapıyor üniversiteler? Bu süreç YÖK tarafında ne oluyor dersek, öğrenciler tercih tanıtım kitapçıklarında da akredite edilmiş programların yanında, yani akredite eden kurumun ismini görüyor.
Evet.
Peki işte acaba buna göre mi bir tercih yapıyor öğrenci sizce? Bu çok önemli. Yani ben mesela çok düşünmüyorum açıkçası. Öğrencinin çok yeterli bu konuda bilgiye sahip olduğunu düşünmüyorum. Siz ne gözlemliyorsunuz?
Şimdi çok kritik bir soru. Teşekkür ederim. <clears throat> İki açıdan bakmak lazım. Birincisi, genelde öğrenciler bir hayal peşinde koşarlar. Yani işte ben bu bölümde işte tıp okuyacağım ya da avukat olacağım, hukuk okuyacağım şeklinde bir ideal üzerinden giderler. Fakat öğrenci işin biraz daha hani o hayali kısmındayken rehber öğretmenler, aileler, Daha doğrusu o öğrencinin büyükleri, velileri ve onun etrafındaki yakın paydaşları bununla ilgileniyor.
Hı hı. Hı.
Yani bir öğrenci için oradaki işte YÖK akreditasyonu veya bir başka firmanın akreditasyonu çok çarpıcı bir şey değil. O hayalindeki mesleğe bakıyor. Meslek olarak bakıyor. O kısmı görmüyor ama anne baba görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve anne baba o seçimde etkili. Bak oğlum diyor, bak kızım diyor, bak bu üniversitenin bir belgesi var. Bence buraya git diyor. Seçim yap diyor.
Hı.
Rehber öğretmenler. Şimdi anne babadan, Saygı Bey, anne babadan daha yüksek oranda etkileyen rehber öğretmenler.
Yönlendiriyor illaki. Evet.
Çünkü anne babayla akşam bir iki saat görüşüyor çocuk. Yani ev ortamında çok yoğun o konu ama tüm gün okuldayken, özellikle deniz mezun olmamışken rehber öğretmenle o kadar çok yoğun görüşülüyor ki haftada birkaç defa gidiliyor, ziyaret ediliyor, konuşmalar yapılıyor, dokümanlar yapılıyor. O yüzden burada dediğiniz bilgiyi kontrol mekanizması öğrencilerden ziyade veliler ve rehber öğretmenler efendim.
Şimdi siz de çok güzel bir şey söylediniz. Öğrenci şunun odağında şu var. Ben bu mesleği yapmak istiyorum.
Evet.
Yani ben bu işi yapmak istiyorum. Bununla ilgili de bu programı okumam gerekiyor gibi hareket ediyorlar.
Evet. Evet.
Aslında öğrencinin şunu da bilmesi gerekmiyor mu? Şimdi akredite edilen bir kurum, yani daha doğrusu bir programdan bahsedersek bu program Avrupa eğitim sistemi kalitesinde bir eğitim verdiğini ispatlamış değil mi oluyorsunuz ve uluslararası bir akreditasyon kurumu tarafından da akredite edilmişseniz de diplomanızın uluslararası bir geçerliliğe de aslında sahip olduğu anlamına geliyor burada.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Yani ben şu örneği vereceğim. Şimdi işte iki öğrenci hayal edelim.
Evet.
Şimdi bir öğrenci akredite programda üniversite okuyor. Diğeri akredite edilmiş bir programda okuyor. İkisi de aynı yaşta. İkisi de aynı il sınırlarında, ülke sınırlarında okuyor. İkisinin de not ortalaması aynı. Ama ikisinin de işin sonunda şuna bakılmıyor. Yani ikisinin de ne kadar ne bildiğine bakılmıyor aslında. Nasıl belgelendiğine bakılıyor diplomanın.
Evet.
Yani bu sonuçta siz bir yerden mezun olduğunuz zaman bakın ben her şeyi biliyorum ya da ben bütün bu konulara hakimim. Ben yüksek öğretimde çok iyi, kaliteli bir eğitim aldım diyerek zaten kendinizi anlatamıyorsunuz. Anlatamazsınız da.
Evet.
O yüzden de sizin diplomanızın belgelenmiş olması gerekiyor ki bu hem tabii ki sektör için önemli, iş hayatınız için önemli, hem de yüksek öğretimde eğitiminize yine lisans üstüne devam etmek istiyorsanız yine de önemli bir hale geliyor.
Doğru.
Peki burada kurumların çekinceleri ne olabilir sizce? Yani gerçi onlardan biraz bahsettik ama biraz daha detaylandıralım onu. Dedik hani iş yükü, işte arşivleyememe, sonuçta bazı şeyleri ve personel eksikliği dedik.
Evet.
Yani şu o da olabilir mi? Şimdi bu zorlu bir süreç ya aslında. Yani kurumlar acaba çekindiklerinden de başvurmuyor olabilir mi hocam?
Olabilir. Tabii orada çekincenin arka planında birkaç sebep var. Birincisi,
Yani biz bunu zaten alamayız.
organizasyonun işi açısından zaten çekiniyorlar. Çok net söyleyeyim. Maliyet açısından da çok yıpratıcı bir süreç. Yani kolay bir süreç değil üniversite açısından.
Çünkü özellikle uluslararası akreditasyon ciddi maliyet.
Tabii ki. Tabii ki. Muazzam maliyeti var. Ama kurumların, üniversitelerin şu çekincesi var. Kendilerini hazır hissetmiyorlar. Çünkü kalite geçici bir süreç değil. Hani göstermelik yapılacak bir şey değil.
Tabii tabii sürekli denetime tabi tutulan bir şey.
Şimdi tabii süreklilik arz ediyor. Yani örneğin 2 yıllık bir belge alıyorsunuz. 2 sene sonra geliyorlar, diyorlar ki biz bir daha bakacağız. Bakalım bunu geliştirmiş misiniz?
İyileşmiş misiniz?
İyileşmiş misiniz? Hani iptal ediliyor.
İyileşmediyseniz zaten iptal ediliyor bu sefer de.
Hani artı 3 yıl alacağınızda birden geri gidiyorsunuz.
Evet.
Yani belgelerden çıkıyor.
Kesinlikle evet.
<clears throat> En önemli kritik şey şu. Şimdi biliyorsunuz bürokrasinin hastalıklı patolojik hali bürokratizmdir.
Hmm.
Kalite süreçlerinde o kadar çok evrak yükü, kanıt ve benzer çalışma oluyor ki.
Çok. Tutanak.
Evet, <clears throat> üniversiteler bir noktadan sonra bunu bir angarya olarak görüyorlar.
Çok. Evet.
Hani ben 5-10 tane adamı bağlayacağım. Bu kadar şey yapacaklar, bu kadar çalışacaklar. Gerek var mı? Sorusu hep soruluyordu.
Evet.
Ama artık gerek var.
Gerek var kesinlikle.
Gerek var. Tabii, tabii ki.
Bu acaba şu da önemli aslında. Şimdi Türkiye'deki uluslararası öğrenci sayısı da günden güne artıyor.
Evet. Bu YÖK'ün de istediği bir şey.
Tabii mesela şu anda Türkiye'de mevcut yani 330 binin üzerinde yabancı öğrenci var.
Evet.
Şimdi bu yabancı öğrencilerin aslında Türkiye'yi tercih etmelerinin de bir sebebi var. Yani Türkiye'yi nasıl ki Türkiye işte Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlıyorsa yüksek öğretimde de aslında aynı o coğrafyayı <laughs> kullanır gibi bir şeyi var.
Tabii.
Yani bir Avrupa'ya açılan bir kapı yüksek öğretimde de. Böyle de görülüyor.
Evet.
Acaba bu akreditasyon hikayesi, bu çalışmaları uluslararası öğrenci sayısını etkiler mi? Yani tabii ki etkiler ama hani ben cevabını bildiğim bir soruyu sormak istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani
Anladım, anladım, sorunuzu anladım. Etkiler. Hatta şöyle etkiler. Öğrenci sayısından ziyade öğrencinin niteliğini etkiler. Şimdi bizim şu anda yaşadığımız temel problemlerden birisi, tabii ki uluslararası öğrencilerimizden çok memnunuz.
evet.
Tüm üniversiteden memnun ama öğrencilerin bir kısmı %100 akademik gelişim açısından ülkeye gelmiyorlar.
Evet. Hmm.
Farklı sebepler olabiliyor. Kimisi kendi ülkesindeki askerlikten kaçmak istiyor.
<laughs>
Kimisi Avrupa'ya bir geçiş kapısı olarak burayı kullanmak istiyor.
Genellikle evet.
Ama biz akreditasyon faaliyetlerine önem verir, belgelendirmelere önem verirsek yurt dışından da nitelikli öğrenci buraya çekeriz.
Tabii ki. Kesinlikle.
Ve bir geçiş anahtarı olabilir ülkemiz bu anlamda.
Kesinlikle.
Zaten konum açısından da muhteşem bir yerdeyiz ülke olarak.
Ama bunu nasıl kullanacağımız da önemli. Yani sorunun kısa yanıtı evet, uzun yanıtı da uluslararası öğrenci kalitesinin nasıl artırılacağını yönünde çalışmalar yapılmalı.
Her yıl 1 milyon genç mezun veriyoruz.
Evet.
Sizce ve yüksek öğretimde işsizlik oranı, yani TÜİK verilerine göre de %11 bir işsizlik var yüksek öğretim mezunlarında.
Evet.
Sizce üniversitelerin kalite üzerine yaptığı çalışmalar bu üniversitelerin gerek yurt içi ve gerek yurt dışında istihdamını nasıl etki eder? Ya da eder mi olumlu yönde?
Olumlu yönde şöyle etmesini bekliyoruz. Şimdi aslında bu akreditasyon süreçlerinde bir anahtar kelime vardır. Program çıktıları. Hep bunu kullanırız.
Evet.
Aslında program çıktısı şu demek. O 2 yıllık ya da 4 yıllık üniversiteden mezun olan bir kişinin neler konusunda yeterli, nelerde yetkin, neleri yapabildiğinin kanıtıdır o.
Evet. Tabii ki. Evet.
İşte bu akreditasyon belgeleri aslında şunu gösteriyor. Örneğin yazılım mühendisinden çıkan birisi o 4 yıllık müfredatın sonunda hangi çıktıları elde etmişse karşıdaki firma ulusal ya da uluslararası fark etmez. Onu kağıt üzerinde görebiliyor. İşte akreditasyon özelliği o.
Hı hı.
Şuna emin olabiliyor.
Hı hı.
Aa, bu yapay zekada kodlama yapabilir, Python kullanabilir, şunu gerçekleştirebilir.
Hı hı.
Aslında o onun kanıtı. İşte akreditasyon devreye girdiği nokta bu.
Evet. Evet.
İşverenlere bir kanıt veriyor, bir kanıt sunuyor.
Evet. Hani orayı biraz daha ben detaylandırayım.
Lütfen tabii.
Bir dersiniz var sizin bir programda.
Evet, evet.
Siz zaten bu akreditasyon belgesi için o dersin bütün işte syllabus diyoruz değil mi bunlara?
Evet, evet tabii.
Derslerin izlenceleri, ders izlenceleri. Ders izlencesinde biz neyi koyuyoruz hocam zaten? O dersi veren, değil mi?
Tabii ki.
O derste kullanılacak olan materyaller,
Kaynakları. Kesinlikle.
işte ders saatleri, EKTS'leri, aslında nasıl bir eğitim planladığınızda, nasıl bir sınav planladığınızda, kazanımlar, her şeyi zaten o izlence üzerinde belirtmeniz gerekiyor.
Kazanımlar, haftalık kazanımlarını tabii, tabii, tabii. Doğru.
Yani burada 8 sömestr içerisinde de toplam ne kadar bir ders oluyor normalde? Hani
Tabii AKTS olarak belki 2000'e yakın bir saat gelebiliyor ama tabii, tabii.
AKTS'ye göre hesaplanacak. Tabii ki ona göre hesaplanacak ama bütün bu derslerin hepsinin en az ikişer üçer sayfa izlencesi var.
Tabii.
Ve siz bunları aslında akreditasyon kurumuna sunuyorsunuz. Ve bunun onayını alıyorsunuz zaten. Yani ne diyor size? Evet, güzel bir izlence. Yani güzel bir modül yapmışsınız. Değil mi? Her şey gözüküyor. Zaten olması gereken de o zaten. Standart o zaten. Avrupa standartı dediğimiz şey o zaten yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi programlara baktığımız zaman bu AKTS ve benzer kredi hesaplamalı bir şey daha var. Öğrencilerin ne kadar farklı dersleri seçebilme imkanları var.
Seçmeli dersler ne kadar açılıyor? Ve bu seçmeli dersler günümüzün değişen koşullarına ne kadar uyumlu, buna da bakılıyor. Artık özellikle uluslararası akreditasyon kuruluşları yenilikçi, inovatif dersler istemeye başladılar.
Tabii yapay zeka var mı diyorlar mesela size.
Kesinlikle. Kesinlikle robotik var mı diyor.
Evet. Evet.
Bunların hepsi işte veriyle alakalı, büyük veriyle alakalı ders koydunuz mu diyor.
Tabii bu yapay zeka bir de illa hani mühendislik programları ilgilendiren bir şey de değil. Bir gelişme de değil yani.
Değil. Değil.
Sonuçta sosyal bilimlerde de çokça kullanılıyor zaten yani.
Hayatımız içinde şu an entegre. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de şeyden de biraz aslında detaylandıralım hocam beraber. İşte dedik ya bu bir maliyet.
Evet.
Kalite çalışmaları. Peki o zaman siz, şimdi ben öğrenci gibi söylüyorum size. Duyduğumu söylüyorum çünkü öğrenciden.
Tabii, tabii, tabii.
Ya parasını vermişler, almışlar.
Ah keşke o kadar kolay olsa.
Mümkün mü? <laughs>
Keşke o kadar basit olsa.
Ben de öyle diyorum, evet. Keşke parasını verip alabilsek.
O bir urban legend, şehir efsanesi.
Evet, tabii ki.
Yani o süreçlerle ilgili siz zaten bir akreditörsünüz, yani uluslararası anlamda çalışıyorsunuz, görüyorsunuz süreçleri. Her bir programın 8-9 ay süren çok meşakkatli bir süreci var.
Evet.
Yani burada birkaç defa ziyaret, kurumda ziyaret, online ziyaretler, evrakların karşı gidip gelmesi, yüzlerce dokümanın hazırlanması, bakın yüzlerce dokümanın hazırlanması, bunların anlatılması, bunların üniversite tarafından içselleştirildi mi diye kontrol edilmesi, bunların hepsi bir program için 8-9 ayımızı alıyor.
Tabii ki.
Yani keşke öyle hani parayı versek, belgeyi alsak, onu da istemezdik, onu da söyleyeyim. O çok basit olurdu.
Tabii ki.
Ama öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yok, yok, en azından öğrenciler bilsinler. Hani akreditasyon dediğimiz şey gerçekten hani kurumların da kimi zaman çekindiği çok zorlu bir süreçtir. Maliyetli bir süreçtir. Öyle işte ödedim, verdim, aldım gibi bir sistem değil.
Değil.
Bunu da söyleyelim. Şimdi ben ilerleyen haftalarda Doris Herman'ı alacağım konu.
Değil, değil.
Kendisi işte biliyorsunuz bu ENQA'nin de başkan yardımcısı Avrupa'da ve aynı zamanda AKAS'ın da direktörü oluyor.
Evet, tabii.
Şimdi biz onunla bir kongrede beraberken şöyle söylemişti. Artık yüksek öğretimde, Avrupa'daki yüksek öğretim 2025 itibariyle dedi, biz dedi bu kalite anlayışını değiştireceğiz dedi. Nasıl değiştireceksiniz? Daha da öğrenci odaklı olacağız dedi. Yani şimdi zaten hani biliyorsunuz zaten her şey öğrenci odaklı, yüksek öğretimde, kalitede her şey öğrenci odaklı.
Evet, tabii.
Daha da öğrenci odaklı bir Avrupa yüksek öğretim kalite sistemini getiriyoruz. Bununla ilgili de 2025 boyunca da zaten de halen de ben görüştüklerini, toplantılar yaptıklarını biliyorum. Bu da bir revizyona uğrayacak. Peki size göre gelecekte nasıl bir eğitim sistemi siz yüksek öğretimde bekliyorsunuz diyelim ve yavaştan sonlandıralım programı yani.
Tamam, peki teşekkür ederim bu önemli soru için. Şimdi <clears throat> şöyle açıklamak lazım. Birincisi bu yeni dönemde bazı önemli değişimler oluyor. Çok kritik değişimler var. Yapay zeka, az önce siz söylediniz. Şimdi artık bazı derslerin, özellikle de online derslerin yapay zeka destekli verilmesi söz konusu. Ve bunu başlayan üniversitelerde oldu yurt dışında.
Yapay zekanın verdiği dersler.
Evet, yani seslendirme yapay zeka yapıyor.
Ha, onu.
Soru alıyor, soru cevap kabul ediyor. Tabii ki <clears throat> önceden modeli öğretiyorlar. Yani öğrenilmiş model üzerinden gidiliyor. Peki bu neye getirecek? Yani insan her zaman ihtiyacımız olacak. Onunla ilgili problem yok ama bir şeyler değişecek.
Kesinlikle.
Buradan öğrencilerimize şöyle bir tavsiyem var. Bu değişen yapı içerisinde ne olabilir? Hangi üniversiteye gideceklerse, nereye gideceklerse önce bir üniversite ziyaret etsinler.
Hı hı.
Oradaki imkanlara baksınlar. Online olarak web sayfalarını incelesinler. İzlencelere baksınlar. Programın çıktılarına baksınlar. 4 sene boyunca ya da 2 yıllık eğitim boyunca hani ne kazanmışlarsa, hangi bölümü kazanmışlarsa hangi noktadan başlayıp hangi noktada bitireceklerini görsünler. Bu çok önemli bir detay.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu aynı zamanda onlara şunu katacak, onlara şunu getirecek. Evet, ben bu okulu kazanırsam bu okul bana bunu katacak. Bu okulun şu akreditasyon belgeleri var. Ben mezun olduğum zaman bu belgeleri Türkiye'de de, yurt dışında da kullanabileceğim. Bu tip şeylerde ailelerin de desteğiyle beraber, çünkü genç yaşta çok şey fark etmeyebilir gençlerimiz.
Evet.
Onların yönlendirilmeye ihtiyaçları var. Böyle bir tavsiyem olacak benim.
Teşekkür ediyorum hocam çok.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Onur verdiniz programa.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol Saygı Bey. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sağ olun.
Çok sağ ol.